Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar, ben Astro42. Bugün sizlerle birlikte The Last of Us'ın kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son buradan bu silahımızı almıştık. F'ye basalım. Böyle değişik bir silahımız var. Sonra şuradan tahtamızı alacaktık. Hızlı bir giriş yaptım. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup ve bildirim çanını açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar gelir. Haberiniz olsun. Kız onu al lan. Tahtayı. Almayacak herhalde. Neyse biz alırız. En son Joel'un bir arkadaşı vardı. Ondan bir araba alacaktık. Hatırladığıma göre. Bakalım başımıza neler gelecek, neler gelmeyecek. Hep birlikte göreceğiz. Aha. Orada yangın var herhalde. Aha. Sesler gelmeye başladı. Önceki bölümde ses biraz azmış. Şimdi biraz arttırdım. İnşallah bu sefer iyidir. Aha buradaymış. Öl lan. Karşıma çıktı lan. Ben de diyorum burada ses var. Bir tane daha geliyor. Bir daha geliyor. Çekil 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 çekil. Ben bununla vurayım. Gel abi. Vuramadım da lan. Lak diye kafaya geçireyim bari. Mermiyi bitirdik ya. Boşa gitti. Neyse. Neyse devam edelim. Oha daha yine görsel bug geldi. Yani bug mu bug mu nasıl söyleniyorsa. Dur şimdi bir daha göstereceğim. Bak. Şöyle yapıyorsun. Gördünüz değil mi? Vay be. Değişik. Oyun çok kötü bilen diyormuş. <laughs> İlk defa bununla karşılaştım. Bakalım bu evde neler var. Sen ıslık çalamazsın ya.
Sence biliyor gibi miyim?
Neyse öğretelim. <laughs> Islık çaldım. Neyse şuradan bir molotof yapalım. Hadi bundan bir tane de yapalım.
Diğer taraftan kapamışlar.
Kız atlasın üstten. Helalsin lan kız. Açtı valla. Aa kırılıyormuş lan. Bak. Düşüyormuş ya da. Hop. Değişik. Aa bunlardan bir tanesini açalım. Dinlenmeyi kullanmıyorum. Üretim hızı. Üretim hızı ya.
Onlar korkunç.
Üretim hızı bir tane arttırdım. Aa, Atari var lan. Çok iyi. Keşke oynayabilsek bak.
Oynadın mı?
Oynamamıştır. Tabii ki oynadı da neyse.
Bu oyunun hasar
Angel Rhymes. Mortal Kombat'ı bahsediyor herhalde de. Elbet bir gün sen de oynayacaksın. Bak düşürdüm hepsini. Güzel oyundur. <laughs> Burada kasa var ama açmam herhalde ya. Açarsam da bakarsın. Ha kasa buradaymış bakın. Ben oynadığımda şey yapıyordum. Ne yazıyor?
Tamam da nereye?
Ha, YouTube'dan bakmıştım da.
Sence?
Daha kolay oluyordu. <laughs> Tabi zor ya.
Kısmı o değil.
Aha. Aha patladı. Patladı reis ya. Bir tuzakçı. Şuradan gireceğiz herhalde.
Eleman
Çakı kullan. Evet, çakımızı kullandık.
Bir şey arıyorsan
T'ye basalım.
Arkadaş.
Aa, bir şey yokmuş burada. Aa bak, bir tane daha var, gördünüz değil mi? Hemen bunu bir patlatalım. Bak, çat diye atıyorsun, patlıyor. Bu kadar basit. Ne yazmış?
Kasabada başka biri var mı?
Aa, 5 17 21.
bildiğim kadarıyla
5 17 21. Hadi açalım ya. Evet, kasanın başına geldik. 5'e gidiyoruz. 17 21. Ve açıldı. Güzel şeyler çıkıyor ya. Ha, mermi. Tamam, güzel. Beleşten almış olduk. Bakalım buradan nereden gideceğiz? Buraya girmedik. Haydi bir girelim. Oo, şarkıcılar dolu.
Abi be.
Aha, mermi. Tek tek dolduruyor bak. Ne yazıyormuş? Bakalım. Etrafı temizlemem gerek falan gibi bir şeyler yazıyor. Hastalıklara küfür etmiş. <laughs> Aa, kız elliyor bak. İstersen al yani. Ama çalıştıramaz. O ok bulduk. Ok atma da iyidir.
hadi.
Evet, yayımızı da şimdi alacağız. Etrafa bayağı baktık. Aha, yay.
Şuna
Sen kullanma ya.
Atarım bak ha.
Kız orada kaldı, onu söyleyeyim. Neyse, kalsın kız, çok önemli değil. Işınlanır birazdan.
burası.
<laughs> Nasıl gelecek? Allah Allah, nasıl gelecek? Ha, oradan gelebiliyormuş, tamam. Yerleştir. Evet, yeni silahımızı kullanalım. Dur, yanlış bastım. Basılı tutuyoruz, çekiyoruz. Geldi. Lak diye atıyoruz kafaya. Bu niye ölmüyor be? Şöyle kafaya vur gitsin. Ben okçu değilim kardeşim. En iyi silah. Dengesiz.
O yüzden varınca
Bak. Bak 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 bak. Eğilelim şuradan. Kız sen de eğil bak. Dur bakalım ne olacak. Hah, eğildi. Hastalıklı var ya. Bak buralara full döşemiş yani. Yardım yok diyor. Bak bak bak. Vuruyorlar burada. Bir şey olmaz ya, devam.
as.
Allah! Korktum, ağzını kırayım. Üf. Sen de korktun, ben de korktum, ağzını kırayım. <laughs>
Buradayken etrafa bakalım.
Ben daha çok korktum ya. Tamam, buradan gidelim haydi. Üf, fena korktum ama şöyle lak diye bir vurdum ya. Buradan şunu atalım ya. Buradan alalım. Bak bak, bir tane daha koymuş manyak. Buraya da koymuştur ya manyak. Aha gitti. Yapma be. Oğlum tuzak. Hemen kurtar beni, kurtar beni. Kes şeyleri, bir şeyleri.
Tam kessene şunu ya.
İşte şu buzdolabı ağırlığı dengeliyor.
Onu kesersen iş bitecek. Ters bakmaya çalıştım da olmadı. Tamam onu kes artık. O kadar bıçağım var kardeşim. Aha geldiler. Geldiler. Oğlum silah ver. Hopla. Öl lan. Öl artık. Ne oluyor? Öl artık. Öl. Ölmüyordu. Öl. Haydi haydi haydi. Hah helalsin. Daha çok kötü olduk. Mermi sınırsız ya. Üf.
İpine sıçayım.
Oğlum keskin nişancı gibiyim. Of. Abi mükemmel ya. Hah sonunda. F F F F. Hah helalsin. Oy. Bilye. Koş abi koş koş. Vallahi ben kaçar. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Kaç. Üf. Oğlum çok korkuyorum. Öl lan. Öl lan. Sopayı kırdık oğlum. Haydi gidelim haydi gidelim haydi. Koş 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 koş. Tamam. Vallahi ben koştum. İşte bu. Teşekkürler ya. Ne yapıyorsun lan? Öldür. Vur lan.
Joel doğru dürüst nereye geldik? Şunları çıkar da başlayalım hadi.
Hem atarlı hem giderli reis ya.
Taşak geçiyor.
Doğru.
Arabamı al.
<laughs>
Siktir git lan, beni kelepçeledin.
Biraz susar mısın?
Çok iyi. <laughs> Evet ayarla ya.
Tamam, ayarlayabilirim.
Olur. İşte anahtar. İşte yapıyoruz ya bu sporu.
Olmuş oluruz.
Güzel.
Ha araba anahtarı zannettim de.
Kasabanın her yanı tuzak dolu.
Kelepçenin anahtarıymış.
Götümden ayrılmayın. Tamam.
Eli çok iyi.
Etrafı öyle.
Aha sağda bir şeyler var. Çekil artık. Bırak beni.
Etrafa bak, işe yarar bir şey vardır.
Sağda bir şey var.
Tamam, anlaştık.
Bas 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 bas. Al onları al. Oyun çıtırından bir kastı. Şurada bir şey var. Tamam teşekkürler. İçeride bir şey var mı? Bakalım.
Hazırız.
Yo hazır değilim mi? Yalan uyduruyor. Şu yerdeki sopayı alalım. Buradaki kağıdı da alalım hadi. Oy silah varmış mermi ama. Tabi alamıyoruz. İlla dolaştıracak bizi ya. Haydi gidelim. Haydi gidelim.
Canım.
Ah, burada bir şey var mı? Yok. Şuraya bakalım.
Yok dediğin kadar varmış.
Neyse okumayacağım. Gereksizdir. Hadi molotof yapalım. Medkit var zaten. Tuvalette bir şey yok. Şaka gibi gerçek. Oo bunu alayım.
Hadi gidelim. Aha.
Tess haklıydınız.
Şöyle yapsam ne olur? İttirebiliyorum. Vur bayım. Of.
Biraz.
Hadi şuraya bakalım. Haydi geçelim. Burada bir şey yapabiliyor muyuz? Yapacak bir şeyimiz yokmuş. Devam. Burada o.
Sadece askeri akü üretiyorlar.
Ağzına sıçayım.
Lan yapma be. Oy. Öl lan. Vur abi. Üf. Geliyor. Lak kafaya yerleştir. İşte bu kadar basit. Bir kişi daha var önünde. Vallahi kendi kendine var.
Bill!
Haydi gidelim. Şuraya bakayım önce. Normal insanlar korkutur beni de.
Bu kapı onları tut.
Açayım ben bir şurayı. <laughs>
Ne dedim?
Oy çok iyi.
Hadi gidelim bak.
Pompa. Pompalı çat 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 çat. Bu nasıl kullanılıyor bir bakalım.
Sana bir kendi yaptığım bir
Neye bakıyor bu kız ya? Ha şey çivi bombasıydı herhalde. Onu gösterecek.
şey eder.
Alalım bakalım. Teşekkürler. Sen olmasan bunları bilemeyecektik.
Pompalı tüfekle
Galiba her takım
Oo, silahları bir geliştirelim ya. Böyle olmaz.
var ya, aklın durur. Neyse.
Pompalı çok kullanmam.
Önce bunlar da lisenin duvarına girdi. İçindeki
Şu tabancayı bir geliştirelim.
aküyü alıp başka bir araca mı takacağız?
aynı.
Kardeşim çok konuşuyor bunlar. Neyse.
Gidip alacak.
Ya hasarlı
Ateş hızını bir arttıralım bence.
Kamyonlar tank.
Hadi bir tane de cephane doldurma hızını arttıralım. Geri diyelim. Aa, bu silahta da bir şeyler arttırılıyormuş. Şunu arttıralım. Hadi bir tane de bundan arttıralım ve gidelim. Tabii iş görür ya kardeşim. Pompalı bizlik değil zaten de olsun. Aa, burada bir şeyler var diyecektim. Varmış cidden. O birinci seviye tezgah geliştirme falan diyor. Al şunları alalım. Keşke onu alaydık da öyle yapaydık da neyse. Sıkıntı yok. Hadi gidelim. Haklı.
Joel, bir gözün kızdı.
Joel bakmıyor ama olsun. O bizim sopa daha iyi abi. Hadi gidelim. Oy. Günah çıkarma yeri.
mekanın güzelmiş.
Tam yerindesin.
Aha. O da öyle dedi. Dokundun ya. Bu nasıl bir oda? Kardeşim kilisede yatıyor ya reis.
Tamam.
Nereden gidiyoruz?
Gitme vakti geldi.
Camdan mı? Aa, çakı varmış zaten bizde.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı. Doğru. Aa, ateş buradan geliyormuş.
Görmüştük ya. O. Aha tıkırdayan var. Takırdayan tıkırdayan.
Duydunuz mu?
Ses.
Oy. Kardeşim gel. Vur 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 vur. Vur kardeşim. Oy. Gel abi. Oy. Gel abi gel gel gel. Oy. Gel abi gel gel gel. Of. Mükemmel ya. Aha burada bir kişi var. Of kafadan vurdum. Bir daha kafadan vurdum. Öl lan. Aha mermi bitti. Kardeşim mermi bitti benim. Öl lan. Bile dokunma. Burada bir kişi daha var. Buraya gelsinler bir şey yapacağım. Molotof atacağım. Alın lan molotofu. Vur lan. Gevşek bilye. Oy. Yat aşağı. Evet buradan gidiyoruz. Kilidi Bill'de olabilir.
Kapının anahtarı bende.
Yürü abi yürü abi. Attım. Vur abi onu. Hop. Öl lan. Gel abi. Of. Haydi be. İşte bu. Hoppa. Oğlum mükemmel bir oyun ya. İçeriye girelim bir. Evet. Burada da adamlar var. Hop. Yat aşağı. Geliyor. Vur. Helalsin. Git lan. Ok. Okları alalım. Açalım. Kız geçsin. Aha ben burada bir kere ölmüştüm.
Dikkatli ol.
Çivi bombasını kullanalım ya. Evet, çim bombasını attım. La. Üf. Baya güçlüymüş ya. Hadi bir tane de molotof yapayım. Üf. Oy. Hepsi öldü.
Sıkacağız. İçeride hiç şansımız yok.
Tamam hadi. İçerisi dolu herhalde. Evet, üste çıkıyoruz. Aa, ağaç ev yapmışlar lan. Çok güzel.
Bunu kim bırakmış?
Aha burada bir şeyler var. Şu an yok gibi duruyor.
Şimdi. Isırılma.
Aa, Cadılar Bayramı şey.
Ben iyiyim.
Üst kata çıkabiliyor muyuz? Dur lan. Oo, üst kat bayağı dolu ya. Not var ama gerek yok ya. Var, anlat bakalım.
Tamam.
Hadi gidelim. Atladı. Bill kendine yardım et ya. Şurada bir şeyler var. Haydi Bill'e yardım edelim. Bill neredesin? Ha buradaymış.
Oy. Dolulara.
Gördün mü? İşte.
Tamam, sessizliğine gidelim. Ya da yay kullanalım ya. Yavaş yavaş gidelim. Üf, kafaya yerleşti. Ya bağırma be. Of, o da öldü. Öl lan. Koş abi, koş koş koş. Çılgın geliyor. Öl lan. Öl lan. Of. Az bir şey canım gitti. Oyunu bir de normal yerden açtım ha. Zor olsa ben yaparım herhalde. Ölün lan. Of. Yok abi, öleceğim. Ölmeyeceğim. Öldüm ya. Dikkatli gitmemiz lazım.
Ellie koş!
Öl lan.
Kolay oldu.
Ha.
Diğer nereye gitmiş olabilir?
Kolaymış ya. Oo, bayağı pompalı mermisi buldum. Nerede merdiven var oğlum? Ha, tam şuradaymış. İlk ben bir geçeyim. Evet, okula geldik.
Kamyonun
Aha, zombiler geliyor. Oğlum ben bayağı gittim lan.
aküyü kapıyoruz, sonra
Tamam, ben şurayı bir açayım. Geç abi, geç geç. Tuttu beni. Kapat. Oy oy oy.
Tut şunu.
Yok.
içi boş.
Ne?
Haydi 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 haydi. Koş abi, koş koş. Öl lan. Öl lan. Ölün lan. Tamam, üst kata çıkılmıyor. O zaman şuradan bir yerden bakalım. Nine nine. <laughs> Vallahi ben geçerim ha. Koş abi koş. Vur lan. Helal. Ya öldüm ya. Oğlum cam basmayı unutmuşsun lan oyunda. Tamam, ben buradan geçtim. İleride de var ya. Üf. Lan. Gelirse vururum. Öl lan. Tamam, şurada yol vardı. Aha, daha kötü bir yere geldik. Şişkin var burada, şişkin patlak. Aha, şişkin geliyor abi.
Kapıları kapatalım.
Oğlum kapatmayın ya. İşte bu. Şişkin şişkin patlak. <laughs> Ben şuna bir attım. Aha, öleceğim. Manyak ya.
Yukarı çıkmalıyım.
Vur abi vur. Geliyor. Geliyor. Tribüne çıkalım. A A A I U I. Ben şuraya bir bakayım. Oğlum bura fena enfekte olmuş ha. Geldi.
Öldüm ya. Köşeye sıkıştık. Abi keskin nişancı alıyorsun. Lak lak. Kendimize gelelim. 1, 2, 3, 4. Ya oğlum bir git lan. Kendimize gelelim. 1, 2, 3, 4. Haydi. Geliyor tam arkamda. Oy manyak ya. Biraz bile vur ağzını kırayım. Geldi. Geldi. Hep benim arkamdan geliyor farkındaysanız. Öl lan. Aa öldü. Sonunda be. Yaralarımı sar ölmeyeyim.
Ama
Olmuş. Onları taşıyamıyoruz.
Üf şuna bak lan.
şişkin.
Gidebilir miyiz?
Gidelim.
Ben.
Lütfen ben gidelim oğlum. Dur mermileri alayım ya. Hadi çık bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi.
Oğlum yapmayın. Vur abi vur. Çıkarsana ağzını kırayım ya. Geldim hadi hadi.
Tamam hallettik, gel hadi. Hadi.
Çek beni.
Tamam işte bu. Hadi gidelim.
Abi açıkta duruyoruz.
Öl lan. Sopamı kırdım. Hadi hadi hadi. İşte bu. Helalsin.
İçeri girin çabuk.
Arkaya bakma. Yol arkaya bakma.
Nasıl?
Oy. Ah be.
Böyle salak
Üzüldü.
ısırılmış.
Kötü oldu ya. Aha bulmuş.
Bak ne buldum.
Lan.
Diyor.
Evet.
Bu kadar mı yani?
Olur.
Sen sür.
Aha. Bir etrafa bakalım eve ya.
Vay be demek ver.
Frank ya.
Haber ederim.
Hayatını sonlandırmış. Aha. Kağıdı veriyoruz bunda. Hadi bakalım. Bunu Frank'e ve Bill'e verelim bir. Bill sana bir şey vereceğim.
Bil ben bunu içeride.
Bir okusun bakalım.
Demek öyle.
Böyle bir başarım vardı. Şimdi göstereceğim. Bak buruşturdu.
Geri zekalı.
Yere attı. Biz de gidiyoruz. Onu alıyoruz. İşte bu. Ben bunu almıştım zaten.
Tamam Bill hadi.
Haydi gidelim. Abi full enfekteler var.
Bas hadi.
Bas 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 bas. Bas abi bas. Hadi bas. Hadi hadi hadi.
Beyler şu tarafta dikkat.
Bırak. Gel abi. Hop. Hop.
Hadi itelim.
İt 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 it. İt abi it. Şuradan da gelecekler şimdi.
Yokuşa doğru götürmemiz lazım.
İt abi it it it.
İt. Daha gelmesine var. Öl lan. Hadi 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 hadi.
El.
Helalsin.
Tamam.
Koş abi, vallahi kimse birbirini koruyamaz.
Sesi duydun.
Vallahi atladım. Yürü yürü yürü. İşte bu.
Asla başaramayız.
<laughs> Çok iyi ya. Yağmurlu yer bizi bekler. Reis uykulu ya.
Abi ya.
Aha, der gibi aldı.
Dışarıdan öyle görünmüyor ama bu roman bayağı...
Olsun ha.
Olsun, hadi takalım.
Hadi bakalım. Tabii ben buraları biraz keseceğim.
Yani hiç yoktan iyidir.
Oy.
Fazla yazı yok ama bayağı...
O çocuk.
<laughs>
Aa, biraz sakin olsana.
Vallahi yürürken çarpmıyor.
Bir bakmam lazım. Aa, bu sayfalar...
Yapışık olabilir ya. At gitsin, boşver. Çok iyi. Aha, uyudu bile. Tamam, ilerleyelim. Yardım edelim.
Yardım edecek miyiz?
Hayır.
Kemerini tak Ellie.
Manyak ya. Üf. Çok kötü ya.
Siktir.
Kızı tuttu ya. Çok kötü yüzü. Oy. Bana vuramazsın lan. Oy. Kızı kurtar. Sen amına koyayım. Sen gel bakayım şuraya. Üf. Pekmez ha.
Hadi. Diyoruz.
Çantaya. Oy. Evet arkadaşlar, bu bölümde sonuna gelelim. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka böyle videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.